Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza da hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzun içeriği de yine değişik ürünler olacak. Paşabahçe'nin ürünleri, Karaca'nın ürünleri, Lav'ın ürünleri gibi tabak, bardak gibi ürünlerden bahsedeceğiz. E, umarım beğeneceğiniz bir video olur. Ben öyle umuyorum. E, o zaman e, şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi biz e, bu Paşabahçe'nin pastoral e, modern tabak e, ve bardaklarını takım şeklinde yaptık. Bunlar takım değildi aslında. E, ilk önce şöyle göstereyim. Bu tabaklar pasta tabağı. Normal boyutta. Şöyle şekilleri var. Yakından da göstereceğim zaten birazdan. Bunlar altı tane. Biz bunları iki kutu alıp on iki tane yaptık. Ee, şöyle de göstereyim isterseniz. Şu şekilde yaprakları var. Gayet güzel, kibar bir şekilde e, tabakları. Zaten Paşabahçe'nin tüm cam ürünleri çok güzel. Siz de biliyorsunuzdur. Paşabahçe çok bilindik bir marka. Ee, dediğim gibi biz bu tabakları altı tane e, bir kutuda olmak üzere iki kutu alıp on iki tane yaptık. E, bir tabak ürünlerimiz bu şekilde. E, bunların takımları da devam ediyor aslında. Şuradan devam edeyim. E, şöyle bunlar fincanları. Şöyle göstermek gerekirse fincanları da altı tane. E, yine bunlar da e, şöyle yakından göstereyim. Yaprak desenleri var. Şu şekilde. Gayet büyük. E, kahvaltıya da koyabileceğiniz tarzda bir fincan seti. E, bunların tabaklarını da göstereyim hemen size. Dediğim gibi bu fincanlarda yine altı tane. E, unutmadan şunu söyleyeyim. E, biz bu altı tane pasta tabağının fiyatını toplam e, on beş T L'ye almıştık. Bu da on beş T L. Yani toplam ilk kutuyu otuz T L'ye almış olduk. E, bunların tabaklarını da hemen göstereyim size. Daha bu e, pastoral modernin e, bizde iki tane daha çeşidi olacak. Onları birazdan anlatacağım. Tabakları düzmüş. Bence düz olması gayet e, mantıklı. Çünkü ikisi de hareketli olsaydı çok şık durmayabilirdi. Şöyle şu şekilde duruyor. Şöyle yatay göstermek gerekirse de gayet güzel, şık bir ürünü var. Tabakları dediğim gibi düz. Gayet güzel. Kahvaltıya da koyduğunuzda gayet şık duracak bir ürün. Ve e, boyutu da çok ideal. E, bu fincanların fiyatı da otuz T L'ydi. otuz T L'ye almıştık bunları. Bu pa-, e, Paşabahçe'nin pastoral, e, model, e, modeli gerçekten güzel ve kibarmış. E, yapraklı oluşu gayet kibar. Siz de tercih edebilirsiniz bu ürünü. Şu fincanları şöyle kenara kaldırıyorum. Şunda da yer kalsın diye. Bu da pastoralin kasesi. Hemen bunu da açıyoruz.
Bu da gerçekten boyuyla ideal bir kase. Yine bu da yapraklı oluşu gayet kibar. Bunu tercih edebilirsiniz bu kaseyi. Dediğim gibi Paşabahçe'nin ürünlerin kalitesi gerçekten mükemmel. E, kasenin boyutu da gerçekten çok güzel. E, çok şık bir kase. Yani eğer böyle bir takım yapmayı düşünüyorsanız gerçekten Paşabahçe'nin bu ürününü, bu modelini tercih edebilirsiniz. Bu kasenin fiyatı da yirmi T L'ydi. Bunu da yirmi T L'ye almıştık. Bu Paşabahçe'nin ürünlerini zaten her yerde bulabilirsiniz. Paşabahçe satan yerler çok fazla e, var. E, bir de bizim servis, büyük servis tabağımız var, e, var pastoral modelinde. Bu da gerçekten çok kibar. Gerçekten e, camı olsun, gerçekten inceliği olsun çok güzel bir ürün. Kalitesi de yine mükemmel. E, biz bu tabağı da on beş T L'ye almıştık. Gerçekten çok güzel bir yapısı var. Dediğim gibi yaprakları inanılmaz bir şekilde çok kibar duruyor. Tercih edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir takım olmuş bunlar. E, bu takımlar bu şekilde. Eğer e, böyle bir takım yapmayı düşünüyorsanız gerçekten Paşabahçe'nin pastoral ürünlerini tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi ben zaten size e, videolarımda çok fazla Paşabahçe'nin ürünlerinden bahsedeceğim. Bizde bayağı Paşabahçe'nin ürünleri var. E, şimdi sırada size Karaca'nın tabaklarını göstereceğim. Bu tabakları çok beğenerek almış ablam. Ben yoktum bunu alırken yanında. Gerçekten çok güzel. Öncelikle şöyle, e, bunlar da pasta tabağı ama renkleri ve dokuları çok güzel. Bunun fiyatı yirmi beş T L. E, Karaca'dan almıştık. Şöyle göstereyim. E, bir adet yeşil tabağı var. Bunlar rengarenk ve gerçekten çok şık. Bir adet mavi tabağı var. Karaca'yı takip ederek bunları alabilirsiniz. Ve fiyatı da gerçekten güzel. Tabii biz daha önce aldığımız için fiyatı biraz daha uygun olabilir. Ama şu anda da çok pahalı olacağını düşünmüyorum. Çünkü Karaca gerçekten kalitesiyle ve fiyatıyla gerçekten fiyat performans açısından güzel kolaylık sağlayan bir marka. Şöyle her renginden ikişer tane var. İki pembe, iki yeşil ve iki mavi olmak üzere. Şöyle yakından da göstermek gerekirse gerçekten çok kaliteliler. Şu şekilde tersleri de. Buraları kabartmalı gibi görünüyor. Buraları düz, herhangi bir kabartma yok içinde. Dışları kabartmalı. Mavi rengini de şöyle yakından göstereyim size. Gerçekten ürünler çok güzel. Bu ürünleri ya böyle renkli tabakların olması e, güzel oluyor. İnsan değişik şeyler de arada istiyor. Bu da pembe renginde yakından şöyle göstereyim isterseniz. Gerçekten çok güzel ürünler. E, hangi rengini göstermedim? Sanırım hepsini gösterdim. E, bunlar da bu şekilde. Karaca'nın ürünleri de gerçekten e, kaliteli dediğim gibi ve güzel ürünler.
İnsan görüp beğenip alıyor ve gerçekten sonra da kenarda kalıyor, almış oluyor ve gerçekten kullanım için değişik e, seçeneklerimiz bulunuyor. Sırada Türk kahvesi fincanlarımız var. Bu Türk kahvesi fincanları aslında bize ev hediyesi gelmişti. Ama e, annem ablamın çeyizine ekledi bu fincanları. E, bu fincanlar dediğim gibi ev hediyesi. Bunlar e, bir züccaciyeden alınmış. Ama e, yapılarıyla çok kibar bir fincan. Gerçekten e, dediğim gibi porseleni ince. E, şekilleri de çok kibar. Şöyle göstereyim. Şöyle yatay tutmak gerekirse gerçekten şuralarına küçük e, topları var. Çok kibar bir fincan. E, e, parmak tutma yeri de gerçekten üçgen oluşu sporlaştırmış. Bunlar da e, böyle Türk kahvesi fincanlarında bulunması gereken sade ürünlerden bazıları. Aynı model almak zorunda değilsiniz ama böyle Türk kahvesi fincanlarınızın bir takımı gerçekten sade olmalı bence. Çok şık duruyor. Bunlar da yine altılı ve şık sade bir fincan. Dediğim gibi züccaciyeden ev hediyesi geldi. Fiyatlarını bilmiyorum o yüzden ev hediyesi geldiği için. Ama ortalama otuz beş kırk T L civarında olacağını düşünüyorum. Bunlar da e, ikinci e, Türk kahvesi fincanı takımımız. Bunlar da yine ev hediyesi geldi bize. Bunlar nazar boncuklu. Şöyle bardakları şöyle yakınlaştırayım. Bardakları, bunların tutma yeri aslında çok güzel. Herhangi ve büyüklükleri güzel. Genelde Türk kahvesi fincanları çok küçük oluyor ama bunların büyüklükleri çok idealmiş. Ee, yani sonuç olarak hediye gelmişti. O yüzden çeyize ekledik biz de. Gerçekten bunlar da güzel. Porseleni normal. E, bunlar da sanırım züccaciyeden. Bunların da markasını bilmiyorum. Çünkü bunlar da ev hediyesi geldi. Evet, bunlar da yine altı tane nazar boncuklu e, Türk kahvesi fincan takımımız. Sırada Türk kahvesi yanı e, bardaklarımız var. Bu bardaklar gerçekten çok tatlı bardaklar. İlk gördüğümüzde biz buna çok şekillerine vurulmuştuk. E, o yüzden aldık. E, bunların e, üç tanesi yedi T L idi. Bu da yedi T L. Toplam altı tanesini on dört T L'ye aldık. E, bunlar gerçekten şekilleri çok güzel. Şimdi size hemen açıp göstereceğim şekillerini. Hemen açıyorum. Şu şekilde. Hemen açıyorum. Ve bunların boyutları çok ideal. Türk kahvesi yanındaki fincanlarımız küçük olmamalı bence. Çünkü gerçekten e, diğer boyda satılanlar çok küçük ve bence yetersiz kalıyor. Bunların boyutları çok ideal. Şöyle e, değişik şekiller var ve çok tatlı görünüyorlar. Gerçekten e, boyutları, şekilleri çok ideal. Bunlar Lav'ın e, ürünleri. Bunları da yine herhangi bir yerden bulabilirsiniz. Lav'ın ve Paşabahçe'nin ürünleri gerçekten çok fazla yerde satılıyor. Şekilleri çok tatlı. Bunları e, şekilleri olduğu için e, düz bir Türk kahvesi fincanı takımının yanına su bardağı olarak koyabilirsiniz. Bunlar bu şekilde.
Dediğim gibi altı tane aldık biz bunlardan. Sıradaki e, kahve bardağı takımımız. Bunlar gerçekten e, çok güzel. Bayılarak almış annem bunları. E, şöyle göstereyim öncelikle. Bunların renkleri harika. İlk önce şöyle başlayayım. Şöyle e, bir nar çiçeği rengimiz var. Gerçekten çok güzel. Şöyle düşündüğümüzde de böyle e, çok tatlı bir rengi var ve boyutları çok ideal. E, bunlar da züccaciyeden alınmış. Bunların fiyatları elli T L. E, gerçekten renkleri çok tatlı. Şöyle sıra, sırayla zaten size koyacağım görmeniz için. E, şekilleri ve renkleri çok tatlı dediğim gibi. E, ve kaliteleri çok güzel gerçekten. Seramikleri parlıyor. Çok güzel kaliteli bir seramik. E, bu, bu tarz şeyleri de gerçekten züccaciye, züccaciyelerden bulabilirsiniz. Arada bir züccaciyeleri gezmenizi tavsiye ediyorum. E, gerçekten güzel ürünler var. Şöyle sırayla şimdi size koyacağım hepsini. Gerçekten renkleri çok tatlı. Bu arada çok fazla gerçekten lafını kullanıyorum sanırım. E, kusura bakmayın. E, ağız alışkanlığı. Bundan sonra daha dikkat edeceğimi düşünüyorum. E, bunu da video çekerken fark ettim. E, bundan sonra çok fazla kullanmamaya özen göstereceğim. E, böyle e, bunların renkleri çok tatlı. Bayıldık. E, çok renkli duruyor. Her zaman şık sade şeyler olmasının yanı sıra bu tarz renkli şeyler de insanı gerçekten cezbediyor. İnsanın sanki bir pozitif enerji veriyor. Gerçekten güzel renkler. E, biz çok sevdik. Dediğim gibi bunların altı tanesinin fiyatı elli T L. E, bugünkü videomuz bizim göstereceklerimiz bu kadar. Aslında bugünkü videomuz değil. Bugün birkaç tane video paylaşacağız. Şu anki videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir ürünlerimizi. Gerçekten ee, sizi çok seviyoruz ve e, kanalımıza abone olmayı ve e, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.